Plastik, rekonstrüktif ve estetik cerrahi. Oldukça ilginç bir isim. Ama sonundaki estetik cerrahi kısmını hepiniz çok iyi anladınız. Çünkü tıpta son zamanlarda ciddi bir estetik modası var. Örneğin bir yeriniz yaralandı, dikiş atılacak. Estetik dikiş mi yoksa normal dikiş mi? Ya da bir kulak burun boğaz uzmanı ya da bir göz hastalıkları hekimi tabelasında estetik cerrahi uzmanı diye de ilave yapabiliyor. Aslında tıpta estetik diye bir şey yok. Yapılan işlemin en iyisini yapmak bütün doktorların zaten görevi. Estetik daha ziyade yanlış olarak güzellik anlamında kullanılıyor. Ve şu anda sağlıklı ama güzelleşmek isteyen insanlar gidecekleri yer olarak estetik ismini taşıyan hekimleri tercih ediyorlar. Aslında tıpta estetik, plastik ve rekonstrüktif cerrahinin katkılarıyla ortaya çıkmıştır. Ve daha sonra bu ana bilim dalının adı plastik, rekonstrüktif ve estetik cerrahi olarak değiştirilmiştir. Tıbbın esas amacı insanların acılarını sonlandırmak ve hastalıklarını düzenlemektir. İnsanları daha güzel hale getirmek ikinci derecede önemlidir.